Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taner. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar M S S G serverında Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom arkadaşlar. İlk videom olduğu için biraz heyecanlı olabilirim. Yani birkaç bazı hataları yaparsam e, alt yorum kısmına yazarsanız ben de bir daha bu hataları yapmamaya dikkat ederim arkadaşlar. Ee, ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Yani P V P'de de çok iyi bir oyuncu değilim. Ee, bakalım arkadaşlar, hani elimden geldiği kadar iyi oynamaya çalışacağım. İlk üçe kalırsam zaten videoyu atarım deathmatch olursa. Ee, bakalım biraz geliştikten sonra arkadaşlar hani kendimden bahsedeceğim. Ee, bakalım bir oyuna başlayalım. Ben direkt üç ortaya dalayım ya. Dalayım şunu istiyorum rotama. Ee, bir şey dediğim gibi arkadaşlar, biraz geliştikten sonra kendimden bahsedeceğim. Ama önce biraz gelişmemiz lazım. Şuradan hemen bir o, hiçbir şey çıkmadı. Şöyle alalım hemen. Git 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 git. Of of of, ah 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 ah, sıçtık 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 bir kalp. Bana mı geliyor? Sıçtık ya. Ya bu nedir ya? Ya bu fokus nedir arkadaşım ya? Ya bu nedir şimdi arkadaşlar? Bana bunun cevabını verin, tamam diyeceğim ya. Ya yapmayın ya. Resmen adam bana fokuslanıyor ya. Ya hiç iyi bir şey değil bence arkadaşlar. Şuna bak. Allah'tan gelmiyor. Resmen ya. Resmen bana fokuslanıyor adam ya. Şuna bak. Bu da ah ah. Birisine diyor, birisi geliyor. Ah. G G. Atlama lan. Ya. Al işte. Ne oldu lan? Al. Katniss'ı yersin böyle. Katniss'ı yersin popona. Al. Adi. Ne oldu? Oh mis. Beleş item. Enayi item. Şunu bir al. Şunu giy. Şunu da giy. Elmasımız da tam. Şurada hemen bir çıkayım arkadaşlar. Şuradan bir envanter düzeni yapayım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hemen çok az daha gelişirsem anlatmaya başlayacağım kendimi. Ee, olta çıktı, çok iyi, çok iyi. üç, iki. Ee, bakalım şuradan bir ilerleyelim. Ya rotamı da inşallah biri gitmiş mi ya? Gitmemiş galiba da. Gitsem mi bir risk atsam mı? E gideyim ya, aşağıda da şey envanter düzeni yapmış olurum. Yok zaten. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bakalım. Ne almışlar? Biri mi geliyor? Bir ses geliyor sanki. <clears throat> İnşallah rotamın biri gitmemiştir. Ya gittiyse de sıkıntı değil ya. Sorun yok.
Hmm, bakalım buradakini zaten aldıysa hiç ilerlere gitmeyeceğim. Almamış ve rota bizde. Tamam. Şunu da alalım. Hatta adamları geliştirmeyelim. Şuradan bir ilerleyelim hemen. Şöyle. Şöyle bir tane adam geliyor galiba sanırım. Ee, şunları birleştirelim. Şunu al, şunu at, şunu şu kalsın şöyle kolunu görelim. Ee, sen gel. Sen kal gel şöyle gel. Sen de. Adam gelmeden şöyle şunları atalım. Bir tavuk, taş kılıç, şunları birleştirelim aslında. Bir alalım şöyle. Şunu da at, at bunu. Bunu çakmak taşı kalsın. Bu da kalsın. Bunu at. Ee, şurada elmas zaten kaldı. Burada su var aslında ya. Teknemizde kalabilir. Sıkıntı olmaz. Şimdi hemen rotamıza devam edelim. Hemen şuradan şöyle şöyle. Hızlı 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 hızlı. Bura biraz tehlikeli işte arkadaşlar. Geldik en tehlikeli noktaya. Şöyle hemen şöyle tamam. Şimdi burada ne var? Olta var. Oltamız var zaten. Kalsa yok arkadaşlar. Hemen şuradan şu kapıyı açtık zaten galiba, bakalım. Açılmış mı? Şöyle kapatalım. Açılmış. Şöyle hemen. Hop, tamam. Aşağısı lavdı vallahi, bir düşersek G G'dik. Ee, oh, F N S de çıktı. Tamam, çok iyiyiz arkadaşlar şu anda. Ok çıktı, yağ çıktı. Altın avuç. Demir pantolonunu alalım. Hatta o şöyle yap direkt. At bunu. Tamam. Ee, bunları aldı. Bunları gerek yok. Tamam, bir tek kafalığımız eksik arkadaşlar. Tamam. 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 Çok iyi. Burada zaten şuradan da şöyle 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 bir düşersem burada ağlarım. Hemen. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, yani şimdi kendimden bahsedebilirim arkadaşlar. Bayağı bir geliştik. Ee, arkadaşlar adım Taner Alper, zaten kanaldan da anlamışsınız adımı söyledim. Ya soyadım değil tabii ki de adım Taner Alper. Ee, on beş yaşındayım arkadaşlar. Ee, lise bire gidiyorum. Hani sesim biraz yaşıma göre ince olduğu için hani bazı arkadaşlar inanmıyor. Ee, on beş yaşındayım arkadaşlar. Lise bire gidiyorum. Ee, öyle yani arkadaşlar. Başka kendimden ne anlatayım? Yani iki kardeşiz, ablam, ablam var bir tane. Öyle yani başka anlatacak bir şey yok sanırım yani, ben öyle düşünüyorum. Ama adamın şu üst ortaya mı böyle mi çıksam ya? Adam almış mıdır acaba? Bence almamıştır ama bilmiyorum, bence bir denemekte fayda var mı ya? Çıkalım ya, ne olacak, ne, ne kaybımız olacak ki? Zaten biz gelişeceğimiz kadar gelişmişiz. Şöyle çıktı. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Biraz kazalım şunu. Yukarıda da e, double epic var arkadaşlar. O yüzden buraya çıkıyorum. Double epic olduğu için çok... Of ya.
Double epic olduğu için çıkıyorum arkadaşlar. Yoksa hayatta çıkmam zaten. Hmm, bakalım. Zıpla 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 zıpla. Hadi be. Of. Şuradan bir de çıkmayı deneyeyim. Şurada bir yol vardı. Hmm, burası. Al işte. Bana gel, bana, oraya gitme. Ya. Ya beni daha çok aşağı düşürdü ya. Ben buraya yukarı. Hadi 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 vur bana, vur. Çıktım mı? Aha, deathmatch. Yok artık. Yok artık, D M'deyiz. Kaç? İki teke tek kalmışız aha. Tamam arkadaşlar, video çıktı, her türlü atıyorum. Bir de bu adamı alırsak zaten oyun bizde. Şöyle. Nerede bu adam? O adam çok iyi. Adam haddinden fazla iyi. Üf, adam geliyor, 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 geliyor. Şöyle altına avuç yiyelim. Ok atma, ok atma bak kardeşim, gel insan gibi savaşalım sen. Delikanlı gibi savaş şurada benimle. Ne çabuk şey oldu ya deathmatch, ben onu şaşırdım. Pek hiç iyi değilim arkadaşlar zaten. Göründüğü gibi. Hop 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 hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi yanmadık. Rekt attık daha demin adamı. Ben o çok iyi oldu. Okumuz gitti. Yine yanmadık. Hop hop hop. Ya yakma bak, yakma, ben seni yakarım. Gel şimdi buraya. Bak şimdi. Yaktık vallahi, vallahi yaktık. Çok iyi. Çok iyi. Oo, adam çok. Aha aha aha. Kaç ah be, G G. Çok iyi ya. Çok iyi oynadık da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaybettik. Sonuçta deathmatch'e kaldım. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, daha çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala, kanala, kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.